Herkese tekrar merhaba. Daha önceki videomuzda koronavirüste psikolojik mücadelemizde neler yapabiliriz bundan bahsetmiştim size bir ruh sağlığı çalışanı olarak. Bugünkü videomuzda da evlere kapanıp karantina sürecine girdiğimiz şu günlerde çocukların gelişimi için neler yapabiliriz bundan bahsedeceğim birazcık. Evet, koronavirüs şu an dünya gündeminde. Doğal olarak da ülkemizin gündeminde. Ülkemizde birçok insan sosyal izolasyonu sağlayabilmek için evlerde ve anne babalar hiç olmadığı kadar fazla birlikteler çocuklarıyla. Çocuk doğası gereği, gelişimi gereği hareket içerisindedir. Fiziksel gelişim, zihinsel gelişim hareket ile birlikte devam eder. Sokağa çıkma yasağıyla evlere kapanan çocuklar doğal olmayan bir dönem içerisine girdiler. Doğalarına aykırı olan bu dönem emin olun onlar için çok daha zor bir dönem. Önceden okul bahçelerinde, parklarda, sokaklarda hareket ihtiyacını karşılayabilen çocuklar artık iki odalı, üç odalı evlerde. Peki doğal olmayan bu süreci nasıl sağlıklı bir şekilde geçirebiliriz? Bundan bahsedelim birazcık. Ebeveynler olarak çocuğun günlük hareket ihtiyacını karşılayabilmesi için evde bir alan, bir fırsat oluşturmanızı tavsiye ediyorum. Hareket içeren aktiviteler bulun. Saklambaç, kovalamacı oyunları gibi oyunlarla ilgilenebilirsiniz. Yoksa çocuk uykudan kalktığı gibi bütün günü sürekli dur otur, zıplama, aman hareket etme ikazlarla geçirirse, miskin bir şekilde geçirirse ihtiyacını gideremeyeceği için bunalıma girebilir. Çocuk durağan bir su gibi durdukça yosun tutacaktır. Duyguları yosun tutan çocuk size ve kendine hiçbir şey veremez ve alamaz da. Böylelikle gelişimi aksar. Çocuk durdukça yemek yemeye, sağlıksız beslenmeye yönelir. Çocuk durdukça tablete, teknolojiye yönelir. Suyun, yani çocuğun akışı sağlamasına, hareket etmesine fırsat verin lütfen. Daha güçlü, daha sağlıklı olması için hareket alanı sağlayın. Ayrıca eğitim dönemine denk gelen bir süreç içerisindeyiz. Okullar fiziksel olarak kapansa da online eğitimler devam ediyor. Online eğitim aslında çocukların çok da alışkın olmadığı bir durum. Sınıf ortamının verdiği etkileşimden uzak olduğu için monolog, monoton süren eğitimi takip etmesi, odaklanması çocuk için zor ve sıkıcı bir süreç. Bu konuda ebeveynlere anlayışlı olmalarını öneriyorum. Lütfen çocuğunuzu eğitimle boğmayın. Online eğitim dışında bir yarım saat kırk beş dakikayı tekrara, ödeve, öğrenilenleri pratiğe, uygulamaya ayırmanız o gün için yeterli olacaktır. Günde iki kere olmak koşuluyla birisi online eğitim, diğeri de ödev ve etkinlik olmak üzere gün içinde aldığı eğitim o çocuk için zaten yeterli olacaktır, emin olun.
Lütfen evi okula çevirmeye çalışmayın. Ev okul değildir. Bir danışanımdan şunları duydum. Anne babalar çocukları okul kıyafetiyle online eğitime ders başına geçiriyorlarmış. Hayır, bu doğru bir davranış değil kesinlikle. Tabii çocuk pijamasıyla online eğitime katılmayacak. Fakat orası bir ev. Evde giyilen kıyafetiyle online eğitime katılabilir. Abartmaya lüzum yok. Bazı anne babalar çocuk boş durmasın, eğitimde geri kalmasın, boş boş oturmasın diye ekstra bir çaba sarf ediyorlar. Bir kere önemli olan sağlıklı, keyifli planlarla öğrenmeyi sağlamak. Çocuk boş boş oturmasın, boş boş kalmasın diye şunu yap, şimdi sırada şu var, hadi şimdi şuna geçiyoruz gibi sözlerle lütfen çocuklarınızın üzerine gitmeyin. Bir süre sonra bunalıp sıkılan çocuk farklı tepkilerle size gelecektir. Karantinada bir gün içerisinde çocukla birlikte neler yapılabilir? Bununla ilgili birkaç tavsiye vermek istiyorum size. Öncelikle mesela mutlaka her gün bir film izleyin birlikte. Sinema atmosferi oluşturun. Mısır patlatın. Tatatatam diye ışıkları kapatıp keyifli bir sinema akşamı planlayın. Şunu unutmayın ki sinema bir eğlence aracı olmasının yanında eğitimi ve gelişimi destekleyen değerli bir kaynaktır. Bunu unutmayın. Mesela internet ortamında bolca bulunan radyo tiyatroları var. Bunları ısrarla öneriyorum ebeveynler. Radyo tiyatroları bu dönem için harika bir eğitim aracı olacaktır. Çocukların zihninin sürdürülebilir düşünce yeteneğini arttıran bir etkinliktir. Çocuğun anlatılanı kendi zihninde özgürce canlandırabilen, istediği gibi resmeden, olayları zihninde takip edip hareket ettirebilmesinden dolayı dikkat dağınıklığına da iyi gelen bir etkinliktir. Çocuk efektlerle birlikte hikayeyi takip edip kendi kareleriyle zihninde istediği şekilde oluşturur. Burada bir parantez de açmak istiyorum. Dinlerken loş ve serbest bir ortam oluşturmanızı tavsiye ederim. Bırakın çocuk uzansın, masanın altına girsin, baş aşağıya gelerek dinlesin. Ya düzgün dinlesene, ne biçim oturuyorsun tarzı ikazlarda bulunmayın lütfen. Bu anormal bir şey değil. Bu odaklandığını, kendini, dikkatini verdiğini gösterir. Daha sonra çocuğunuzun başka çocuklarla evinizin içinde oynayabilmesi için online fırsatlar oluşturmaya çalışın. Bu ne demek? Bu şu demek. İnternet aracılığıyla görüntülü telefon, bilgisayar, tablet vasıtasıyla çocuğunuzun arkadaşına online bir şekilde bağlanıp bir ekrandan dahi olsa arkadaşı oyuncaklarıyla evinde oynarken sanki aynı ortamdaymış gibi birbirleriyle oynayabilmesine fırsat oluşturmaya çalışın. Birbirleriyle iletişim kurup paylaşım yaparak oyuncaklarını birbirlerine gösterip oyun kurmalarına imkan sağlayın. Bunu söylerken online oyun oynasın demiyorum kesinlikle. Sakın. Çocuklarınızla açmayacağınız en önemli kapı online oyunlar olsun. Hiçbir dönemde yapmayacağınız bir davranış olsun lütfen. Bu çocuğa verebileceğiniz zararın belki de en başında geliyor. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.